Oldu lan? Ben böyle yapıyorum.
Oo, yeah.
Oh be. Oh fucking hell.
Oo, burada bir sürü şey var la, alsana.
Nerede? Ha, oho.
Lazer var, cash register var.
And full.
Bir şey alamıyor mu bunu?
Dur lan, şunu alırım herhalde. Nerede? Hı, okey, şu an fullendim abi.
Heh, let's go.
Elim doldu.
Ellerim bomboş, yuregimde bir sızı.
seksen dokuz L B.
Nasıl çıkacağız buradan?
Ha,
Fucking niggers.
ana. <laughs> Evet, türkümüz çok güzel söylendi. Ellerim bomboş. Fucking niggers, nasıl atlayacağım?
Fucking nigger.
Ananı sikeyim.
<laughs> Oğlum ya. En değerli <laughs> notlar da sendeydi.